Daha da yani ev temizliği bitmedi. Var var. Arkadaşım birisi oradan diyor ki ne perdeleri de yıka. Perdeler zaten temiz. Açma bugün perdeleri. Çıkma karşıma çıkma. Perdelerin neyi var ayol? Aa, hadi mutfak perdesini diyorsanız onda da yanılıyorsunuz yani. O da gök mavisine benziyor. O zaman gönderin buraya uzun boylu bir beyefendi veya temizlik görevlisi şirketten. Onu söksün, ben de makineye kırılan olan kapağı kırılan olan makinama Şengül'ün de dediği şekilde açtım işte. Ne güzel makinamı. Ha. Nereye arkadaşım, nereye para yetiyor Allah Allah. Ceylin Şengül'ü etiketlesene. Özledim kız, bugün görüşemedim kendisiyle. Yo şeyden sesli mesaj bıraktım. Gelirse yani, gelmese ne yapayım? Ha ne oldu? Bir gelişme var mı bu şeyden? Ben bilmiyorum. Bugün valla yani koştur koştur koştur. Haldır haldır yaldır yaldır diyerekten bir de eve geldim efendim. Tertemiz işte hala. Biraz temizlik kaldı işte. Şeyden haber var mı? Bir paylaşım yapıldı mı Biricik'ten? He? Duyum olaraktan. Yanlış mı gömülmüş? Yanlış mı gömmüşler? Adam mı gömmüşler? Dönme mi gömmüşler? Kadın mı gömmüşler? Delleneceğim. Var mı bilgisi olan? Ha! Şapkamı da düzelteyim. Şöyle. Seyhan Soylu'yu çok seviyorum. Şöyle yapayım. Seyhan Soylu gibi. Ha, baba haber. Kimi? <laughs> Kimi gömmüşler? Kadın mı gömmüşler? Ne diyorsun Ceylin? O gömülen kadın mı? Erkek mi? Biricik mi? Ne diyorsun kızım?
Hayır, bir tek Ceylin'e şey yaparım. Ceylin gelmek isterse 2 dakikalığına gelebilir. O da ben bir tek Ceylin'e inanırım. <clears throat> Gel bir dakika da bir açıklama yap, ondan sonra çık. Ben de temizliğime devam edeyim, olur mu? Kırar mısın ablanı Ceylin? Yani bilgilerin doğrultusunda. Sen yalan konuşmazsın çünkü. He, geliyorum Sibel abla dersen, ha, o zaman alttan yaz. Kesin bilgimi. Alttan yaz, başa tutturayım. Biriciyi mi kadın diye gömmüşler? Başka adamı mı kadın diye gömmüşler? Ne? Bu arada efendim Şengül'ü etiketleyin. Özledim Şengül'ümü. Gündür Hanım şu an efendim kafasına göre takılıyor. Evet Ceylin'ce. Öykü Özden hanımefendi de yalan paylaşım yapmaz. Sen de yalan söylemezsin. Bundan dolayı bilgin doğrultusunda alttan yaz. Ne olmuş şimdi? Biriciye ne olmuş canım? Gömülen biricik mi? Kadın mı erkek mi dönme mi? Ceylin'e bağırmıyorum. Niye Ceylin'e bağırayım? Alttan yazacağı iki kelime. Ben de insanlara şey yapayım. Arkadaşlar işim var, gücüm var. Daha mutfağa gireceğim. Aurora'nın yataklarını attıktan sonra minderlerini. Yok, daha atmadım.
Ya siz kendiniz açıyorsunuz biriciğin mezarını. Yanlışlıkla siz gömüyorsunuz. Ben ne bokayım ulan? Cezaevinde yatmışım diye bana ne? <laughs> Allah Allah. <laughs> Ulan şu Bedo topuna gülüyorum ha. Gerçekten. Ulan Bedo ya, yazma oğlum. Oğlumun borusu. Var mı senin bilgin? Yok. Bedo topu. Yok. Ceylin vardı. Ceylin de elimden kaçırdı. Aman demek ki Ceylin de bilgisi yok. Ha. O da şimdi gelir burada. Yani baksana gerçekten şöyle oldu böyle oldu ama benim gerçekten bilgim yani yok. Ama benim duyumum yani bu. Anladın mı yani? Diyeceği bu. Ceylin'in. Ben ne bakayım? Aa! Konuyu ben birinci kişi mi açtım? Öldü gitti, yanlış gömüldü. Gömülenler mesul. Bana ne? Gömülen şey, yanlış gömenler yüzünü açmayıp da onlar açıklama yapmıyor. Ben cezaevinde kendisiyle yatmışım, etmişim. Şimdi yatmayayım Kazım Bulut'la. Bana ne? Evet Kazım Bulut. Şahsım adına Allah gecinden versin. Hepimiz öleceğiz. Fani dünyadayız. Baki dünya kimseye kalmaz.
Adı üstünde fani dünya. Şahsım adına daha ölmeden kendi adımı Hüsnü Baysal olarak nitelendiriyorum. Söylüyorum. Hüsnü Baysal'ım diyorum. Önünde patlıcanlar olan onlar da diyor ki ne? Biz kadınız. Bunlara ne diyeceksiniz? Onları da geç. Aa, yeter. Vallahi artık Butka şeyi mi? Similya mı? Yani bilemiyorum. Gerçekten. Bilemiyorum, bilemiyorum. Bilemiyorum, bilemiyorum. Aa. Kel Aynak Okşan açıklama yaptı mı bu konuda? Soruyorum. Neden biricik yanlış? Neden biricik yanlış yere başkası olaraktan gömülüyor? Açıklama yaptı mı yapmadı mı? Soruyorum. Evet ya, ben Şengül'ü alayım derken efendim başıma burada neler geliyor? Hala belli değil mi Bedo? Çıkartamadılar mı ortaya? He? Bir videodan ne kadar gelir oluyor biliyor musunuz? Bakın efendim.
Ben şahsım adına böyle bir video çekip YouTube kanalımda yayınlamam. Milyar, milyon, trilyon kazanacağımı bilsem dahi. Tabii ki Okşan güzel kazanıyor. Her attığı video 60-70 bin, 100 bin izleniyor. Ama cenazeden alacağın bir videodan, yani cenazeye çekiyorsun, yanlış bilgi veriyorsun insanlara. O videodan gelirin ne olacak senin ya? Olsa olsa 6 tane şeyin olur. Ne derler hani? Ekstran olur. Bu arada efendim sevgili Çağla Akalın çok güzel YouTube çekiyor. Her hafta birini alıyor. Gerçekten profesyonel bir çekim. Bence Çağla Akalın'a abone olunuz, videolarını izleyiniz efendim. Bilmeyenlere buradan duyurulur. <clears throat> Yok daha bitmedi, bitmedi Göksel. Daha bitmedi işim ya. Az bir şey kaldı. Bir mutfağa gireceğim. Ondan sonra bir de şey, Aruşka'nın şeyini atacağım makineye. Yatağını. Kalkmışlar bana oradan buradan böyle bir şeyler yazıyorlar işte. Bana ne biriciğin şeyinden yanlış gömülmüşse. Bunun şeyi Kelaynak Okşan çıkıp açıklama yapmadıysa o zaman nereden bileyim ben, ne diyeyim? Biri bir şey yazıyor, biri bir şey yazıyor. Coşturmaya çalışıyorlar beni. Göksel. Ay yeter. Bana ne Okşan'dan, bana ne Biricik'ten. Gereken açıklamaları yaptım. Cansel katıldı. Derya Karagöz. Çok severim kendisini. Gereğini söyledi. Ne yapayım ertesi günü cenaze karıştıysa? Gidin o zaman hangi Kilyos mezarlığına. Oradan çıkın giden şeye, ne derler? Morga. Aa! Ay yemin ederim var ya, ben İstanbul'da olmuş olsaydım ne yapardım biliyor musunuz? Bakınız her şeyi ortaya çıkartırdım. Kız gel Zümrüt, başıma neler geliyor neler. Temizlik yaptım, yeni yıl temizliği, ama bugün dışarıya çıktım işte bilmem ne şudur budur. Kardım ne de bule bir Zümrüt, bir Allah aşkına bir geliyorsan gel. Gelmiyorsan da canın sağ olsun. Hala biricik. Belki Zümrüt'ün duyumu vardır. Gelmek isterse. Ha bu sefer Zümrüt geldiğinde de sorarsınız. Zümrüt Biricik'in Almanya'ya, Bilepel hoş geldin. Almanya'ya haberi geldi mi? Yanlış mı gömüldü? Yok, nasıl oldu? Öyle dersiniz. Ama alacağım Zümrüt'ü. Kız yoruldum yoruldum vallahi billahi, hem dış işleri hem evin işleri. Bir de kalkıyorlar bu Zümrüt Biricik hakkında. Nereden haberim olsun benim ya? Kim gömdüyse, kim yanlışlıkla yaptıysa çıksın açıklama yapsın. Bana ne ya? Ama Biricik oldu gerçekten başım. Ha! Ha, beklediğim kişi geldi efendim. Ha! Hadi Zümrüt. Hadi canım. Yala, yala şeyine, dizisine. Hadi canım. Hadi. Ha. Hadi canım hadi. Ha. Aman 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 Zümrüt.
Yo, gene gelsin gene alırım Zümrüt'ü. Şengül geldi. Benim kraliçem geldi. Garibanların, hayvanların anası. Cinsiyet ayırmaksızın olan hasta, vefat eden kişilerin anası geldi. Tabii tabii Zümrüt geldiğin zaman alırım. Pakize niye istek gönderiyorsun, sabote ediyorsun Şengül'ü? He? Niye çarpıştırıyorsun? Niye çarpıştırıyorsun? Son olarak Şengül'ü deneyeceğim. Oldu oldu. Olmadı Pakize misin? Sen Zeynep'e git. Madi Aysel tarafından engelleniyor efendim. Bu bir. İkinci olaraktan Pakize tarafından engelleniyor. İki. Evet, Şengül diğer hesabından gelirse alacağım. Gelmezse kapatacağım. Alamadım. Bu ikisi sabote etti Şengül'ü. Madi Aysel'le Pakize. Heh. O yüzden naş, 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 naş. Naş tüke.
Evet Göksel tam Şengül ablan geldi. İkisi şey yaptı. Ben de ne yaptım? İşte ikisini naşlattım ebedi kokuriye. Birisi Pakize'ymiş de birisi şeymiş de yarın yalvarır Zeynep'e. Aa, Sibel beni engelledi. Evet bakalım Şengül gelecek mi efendim? Bir dakika bekleyeceğim. Bir dakika sonra hemen geri kalan işlerim var efendim. Ondan dolayı ama Şengül gelirse o konuşur. Ben gene alt üstü bir Aurora'nın şeyini atacağım. Makineye. Minderini, yatağını. Ha ha Göksel. Üç tane hesabı var Şengül'ün. Üçünü aman engelle demişim. Etiketle canım. Evet. Güzel kardeşim Göksel'e teşekkürlerimi arz ediyorum efendim. Üç hesabını etiketledi Şengül'ün ama maalesef ben çıkıyorum efendim. Demek ki gelmedi.
Bir dakika demiştim efendim. 10 saniye geçti, 50 saniye kaldı. Saniyeler biliyorsunuz geri geri böyle hemen atar yapar. O yüzden evet, bakalım efendim. Vallahi ben ibre olaraktan izlenme peşinde değilim. Ondan ilham almıyorum. Sadece ben kendi kardeşimden, Göksel kardeşimden rica ettim. 3 hesabından etiketledi. Bir de kim vardı? Başka birisi daha vardı. Tam olarak göremedim efendim. Tamam. O zaman ne yapıyoruz efendim? Hiç kimseyle uğraşamam. Kendi keyfime bakarım. Bu kadar basit yani. Şengül için demiyorum. Ama şunu da söyleyeyim. Aurora'nın gelen mamaları var. Bundan dolayı da Gülnur Hanımefendi'ye tekrar buradan teşekkürlerimi arz ediyorum efendim. Ya ben mesela bugün Gülnur'dan böyle zaten yakında bir yere gideceğim efendim. Sahnem var. Aurora'ya da bir tane şey gerekiyor. Kafes. Var bir tane. O da çamaşır makinesi gibi önü kırık. Heh. Yeni bir tane. Onu da alacağım. Ondan sonra da konserime gideceğim. Nerede mi? Aa, paylaşımlar yapıldı efendim. <laughs> Hadi öpüyorum. Nerede kalmıştık efendim? Tabii ki Aruşka'nın maması ve az sonra turne değil canım. Turne değil. Bedo'nun yaşadığı ile gidiyorum. Bedostar'ın. Ondan sonra şunları attıktan sonra Aurora'nın işte yatağını, minderini filan çamaşır makinesine. Ondan sonra da şeydeyim, mutfaktayım. Hadi öpüyorum. Kendinize iyi bakın efendim. Sonucumuz Çağla Akalın. Diğer sonucumuz organizatör Taner Duman.
Kapatmadan bir şey söyleyeceğim ya. Aklıma geldi. İspiyoncumuz, ihbarcımız yurt dışından finansal olaraktan onun bunun üzerine saldırtıranlarda Roy, Feride ve Bilal.